Bahçeden topladım narları, hemen böyle sıktım. Sıktıktan sonra 2 su bardağı nar ve bugün narlı lokumlar yapıyorum. 1 çay bardağı nişasta, mısır veya buğday nişastası olabilir. 1 çay bardağı toz şeker ve bunu güzel karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa gidiyorum. Ocakta bunları böyle kıvam haline getirdikten sonra bugün narlı lokumları hazırlıyorum sevgili dostlar. Evet, narlı lokumlar muhteşem oluyor. Size de tavsiye ederim. 2 su bardağı nar suyu, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı nişasta, buğday veya mısır olabilir. Ve ıslattım hemen kaba, pişirdim nar lokum harcını hemen buraya alıyorum. Aldıktan sonra ise onları soğuduktan sonra buzdolabında 2-3 saat beklettikten sonra güzel kesiyorum. Hindistan cevizi atıp servise bırakıyorum. Islak kabımı aldıktan sonra hemen dinlenmeye bırakıyorum. Biraz soğuması ve sonra buzdolabında 2-3 saat bekletiyorum ve servise hazır oluyor sonra. Ve 2-3 saatten sonra Hindistan cevizinin üzerine atıyorum. Ve sonra bunları böyle yavaş yavaş çıkartıyorum. Ve bugün nefis bir narlı lokumlar hazırladım sevgili arkadaşlar. Evet, narlı lokumlar yaptım sevgili dostlar. Ve narlı lokumum servise hazır. Hoşça kalın.